Mersin'de 321 kilometre bir denize kıyı şeridimiz var ve biz Mersinlilerin denize küs olduğunu düşünüyoruz. Mersin'de kimse denize küsmesin. Denizin her santimetre karesinden faydalansın Mersin'de yaşayan, hatta gelen turistlerimiz de yaz döneminde yararlansın istiyoruz. Bu nedenle de Mersin'in bir röntgenini çıkartalım istedik. Yani kirlilik sadece bir bölgenin sorunu değildir. Aslında sadece yerelin sorunu değildir. Ulusal, uluslararası bir sorundur. Yani bugün Afrika'daki bir kirliliğin, denizlerdeki ciddi akıntılarla çok ciddi bir kirliliğin Mersin'imize kadar, yani bölgemize kadar gelebileceğini gördük. Nitekim bundan birkaç yıl önce Suriye'nin Banyas kentindeki bir petrol kirliliğini biz kıyılarımızda temizlemek zorunda kaldık bir ay sonra. Demek ki o zaman biz sadece Mersin olarak değil, bölgemiz, hatta mümkünse diğer ülkeleri de bu işe katmalıyız. O nedenle başlattık. O nedenle Adana, Hatay ve Antalya illerimizi kattık. Hatta Muğla daha sonra bizi aradı. Biz de katılmak istiyoruz dedi. Öncelikle ilk işimiz denizle ilgili çalışacak personelimizi güçlendirmek oldu. Daha sonra da bu hizmetleri yürütebilmek için gerekli olan araç ve ekipman filomuzu, sayımızı arttırmak oldu. Bunun için hızlı bottan, deniz denetim teknesinden, deniz süpürgesinden başlayarak almış olduğumuz araçlarımıza en son drone denetime kadar ilerlettik ve bu denetimleri çok sıkı yapıyoruz. Yani Mersin'de yetki alanımız içerisinde artık ses getirdiğimizi düşünüyoruz. Çünkü artık Mersin Limanı'na az önce de bahsedildi, yaklaşık 5000'e yakın gemi geliyor, ticari gemi geliyor. Bu gemiler biliyor ki Mersin'de kirliliğe asla taviz yok.
Şimdi hepimizin bildiği üzere dünya atmosferindeki sıcaklıklar endüstri devriminden sonra hızlı bir şekilde bir artış gösterdi. Yani tarihte hiç görülmemiş biçimde artışlar oldu. İklim değişimi artık herkes tarafından kabul edilen bir gerçek. Yalnız dünya averajında bu artış 1 derece civarındayken bölgemizde bu artışın etkileri çok daha fazla oldu. 2 derecelere yakın etkiler oldu ve yağışlarda da bölgemiz, bunlar en son IPCC'nin sonuçları, Akdeniz Havzası ve özellikle Doğu Akdeniz en hassas bölgelerden biri. Burada yağışlar giderek düşmekte, daha da düşeceği öngörülüyor. Tabii düşen yağışlarla birlikte toprak nemliliği de azalıyor. İşte bunun sonucunda da yangınlar artmakta. Yani işte yangınlarda bir artış olduğunu hep söylüyoruz. Bunun ana sebeplerinden biri topraktaki nem oranının giderek düşmesi ve tüm Akdeniz Havzası hassas. Yani dünyada 3 tane çok hassas bölge var. Bunların bir tanesi de bizim bölgemiz Akdeniz Havzası bakın ve Doğu Akdeniz bulunduğumuz yerde bunların en başında gelen bir bölge. Ve artan sıcaklıklarla birlikte biliyorsunuz buzullar erimekte. Deniz seviyelerinde artışlar gözlemlenmekte. Akdeniz kapalı havza diye bu artışlar olmayacak diye düşünmeyin. Şimdiden zaten 6 santime yakın artış olmuş durumda. Bizim yaptığımız gözlemler de bunu göstermekte ve önümüzdeki 10 yıllarda 50 santime kadar da artış olabilir. Yine birçok aşırı olay dediğimiz aşırı yağışlar, seller vesaire birçok ekonomik aktiviteyi de etkilemekte ve giderek bu aşırı olaylardaki artışların daha da çoğalacağını görüyoruz. Bölgemizde 6 katına kadar bu seller, bu yağışlardaki artış, aşırı olaylardaki artış, yani kuraklık artıyor ama arada da böyle aşırı sel yapacak yağışlara maruz kalıyoruz. Bunların çok ciddi biçimde artacağını görüyoruz. Tabii belediyemiz için de bunlar çok önemli. Çünkü bugün artık afet dediğimiz zaman aklımıza deprem geliyor ama bunun çok ötesinde iklimle ilgili de birçok afete maruz kalacağız. Bunlara hazırlıklı olmamız gerekiyor.
Yani bu ne demek? Belediyemizin buradan çıkan sonuçları önüne alıp ondan sonra diyecek ki işte debisi yüksek olanlardan başlayarak ve bunun çevresindeki sanayileri belirleyerek, atıkları belirleyerek bunların ıslahı, yani dereye, sellerin, yani bundan sonra yerel yönetimlerin temel politikasının iki tane. Bir tanesi plastik atığı önlemek için özel politikalar geliştirmek. Ben şahsi fikrim, bütün belediyelerin, sahildeki belediyeler aşağı yukarı aynı siyasal özellikle yapıya sahip, aynı kafada insanların yönetiminde bunlar kolayca bir araya gelebilir. Biyoplastik, yani denizde parçalanmayan, doğal özellik ortamda nanopartiküllerden daha küçük partiküllere dönen, yani biyolojik bakteriler tarafından tüketilebilen bir biyoplastiğin üretimi ve bundan plastik çöp torbaları, torbalar, bilmem neler, her şeyleri üretip bunların halkın kullanımına marketlerde, pazarlarda sağlanması, bu plastiğin önlenmesine. Ondan sonra tek kullanımlık plastiklerin bir şekilde engellenmesi. Bu nasıl olacak bilemem ama bu iki şey yapılmazsa bu Ve azot fosforla birlikte bu memleketin başına en büyük bela olacak. Çünkü ikisinin kaynağı da aynı, seller.